Nerelerdesin mevsimi baharım nerelerde? Kaç leylim oldu yüzünü görmedim. Şafaklar geldi geçti doğmadı günlerime. Döndü dolaştı mevsimler, kış yine bana nasipti. İklimler inmedi can evime, şenlenmedi topraklar. Sert rüzgarlar delip geçti böğrümü. Doğmadı güneş yokluğunda, terk etmedi kış geceleri. Erimedi yüreğimi üşüten karlar. Hasretinden buz tuttu yüreğim, döndü donuk göle. Tarumar oldu düşlediğim düşlerimin her biri. Güneş, güneş bir benim bahçeme yüzünü göstermedi. Çiçeklerim dikemeden elimde birer birer kurudu. Gecelerimin üstüne yığın yığın hüzün bulutları çöktü. Yağmaz oldu rahmet yağmurları. Toprak çorak çöle döndü. Gözlerim yaz yağmurları çiseledi durdu üstüme. Yetmedi bahçemi yeşertmeye. Mecnun misali yandı tutuştu. Titredi göğün lambaları, mahzun gönüllerin sızlanışında. Tezkeren bitmedi mi? Yolculuk kapıları açılmadı mı? Al götür, tut ellerimden. Umut toplayalım göğün göğsünde. Meltem rüzgarlarıyla savuralım aşk kokulu yasemenleri. Yelken açalım semalara, karışalım ummanlara. Işık olalım dağlanan yüreklere. Gözü yaşlı bulutların yasını dindirelim. Gök kubbelerde bırakalım hüznümüzü, kederimizi. Yazın zemherisinde üşüyen sinemi seher yelinle sar sarmala. Hapsoldu gözlerim cilvelenin bakışlarında. Okyanus sularında yakaladım yalabık kızıl saçlarını. Sarıp sarmaladım, öpüp kokladım miski amber yansımanı. Soğuk yüreklerimizi salalım mehtaplı gecelere. Ay ışığında dağıtalım hüznümüzü dağlara, taşlara. Gecenin koynunda hışırtı sesine bel bağladım. Dolunaylı gecelerde döndü dolaştı yüreğim yalnızlığında. Bembeyaz düşlerimin inci tanesi, nerelere kayboldun? Gözlerinde kaybolmak isterken gözlerin çoktan yoktu yerinde. Kimler seni gerdanına takar oldu? Hangi bedenlere yüz sürer oldu?